Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aga.
Bugün arkadaşımla birlikte Roblox oynayacağız. Merhaba. Bazı sorunları var. Gelir şimdi, bekle, sakin olun. <laughs> Bekleyelim hemen. Hop, hop. Ben başlayayım mı?
Yok.
<coughs> Ahem, ahem. Bekleyelim, bekleyelim.
Bir sorun olur.
Başlıyorum bak. Bak başlarım.
Başlama.
Başlıyorum. 3. Gelmezsen başlarım.
Başlama.
3.
Geldim.
Geldim.
Geldim geldim geldim.
Vallahi geldim.
Vallahi geldim. Vallahi billahi geldim.
3 deyince start'a basacağız bak.
Geldim geldim geldim.
3 deyince, 3 deyince ben sayıyorum.
Geldim. Ama dur, şu an başlangıç ekranındayım. Başlangıç ekranındayım. Başlangıç ekranındayım. Başlangıç ekranındayım.
Ha gel artık. <coughs> Gel artık ya. Ya gel artık.
Geliyorum bir dakika ya. VPN'de sorun çıkmış olabilir. Ne yapayım?
Ya izleyicileri bekletiyorum ama sen de. Hey. Tamam, 3 izleyicimiz olabilir ama yani
İzleyicilik
ne diyor? Ben
sloganımı söyleyeceğim onlara.
hadi bak 3 2, bak süre gidiyor süre.
Hi guys.
Süre gidiyor süre. Bak vallahi süre gidiyor ya. Vallahi süre gidiyor ya.
Tamam işte say beni. 3, 2, 1 tıkla.
Gel. Başlayalım. Hadi o zaman başlayalım.
Aga tıkladım olmadı.
Onun yürüyüş animasyonu daha iyi. Değil mi? Senin yürüyüş animasyonu daha iyi.
Aga ben şu an başlayamıyorum. Bir dakika.
Tekrar bas. Neyse biz devam edelim. Bu arada Serhan nedense benden daha fazla hızlanıyor. Yani nasıl yapıyorsa. Herkes benden daha hızlı hızlanıyor. Anlayamadım nasıl yaptıklarını hala. Ben neden bu kadar yavaşım onu da bilmiyorum. Ama neyse. Hop o ya. Şuralarda ölenler de bot yani.
O benim sırrım. Açıklamamı isteyenler abone olsun. Ve like atsın.
Evet. Bu arada like atıp abone olmayanların evine atom bombası atacağız değil mi?
Evet yaparız.
Bak evet yani. Yapacaklar. Bak yapacakmış. Ayağınızı denk alın bence. Hemen <laughs> abone olup like atın.
Bence de abone olmalısınız.
Şöyle devam edelim.
Ben olsam abone olurdum yani.
Ben de vallahi. Bu kadar güzel bir kanala. Bu kadar emek veren bir kanala. Abone olurdum ya. Vallahi bak. Yani o kadar thumbnail için uğraşıyorum. Yakında intro ekleyeceğim sizin için. Yani bir zahmet abone de like da atarsınız.
Arkadaşlar,
Abone olup like atın. Neyse abi.
arkadaşlar en sevdiğiniz film ya da diziyi yorumlara yazarsanız sevinirim. Biz de bilelim bari.
Evet.
Bari. Gari de gari.
Evet. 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 Çok fena yorum kasma taktiği. Aa, beni en başa attı. Neyse. Ne? O nasıl oldu ya? Hadi devam edelim. Hoppa. Buradan da geçtik.
Sen neredesin?
Ben şu an 7. bölümdeyim. Beni en başa attığı için. Sen neredesin ki?
Oyunun daha başındayım.
<laughs> Sen
Bir türlü atılmıyorum. Yani başlana basıyorum, basıyorum, basıyorum çıkma.
ufak bir
Düzeltmenin yolunu bilenler like atsın.
harbi vardı. Düzenlemeyi yorum bilenler like atıp yorum yazsın. Ama abone olmayı unutmayın. O kadar şey yapıyorsanız sadece 2 saniyenizi alıyor ya.
Yani,
Bedava. Bedava. Bedava abi. Şimdi çok... Bu arada bu oyunda şöyle bir şey var. Çok fazla kolay parkurları çok hızlanınca çok zor geçiyorsunuz.
yani
Bak mesela bu parkur. Çok saçma.
ama ama tekte mesela bütün oyunu bitirdim ben. Tekte mesela.
Ben de.
İki zıplayışta oyunu bitirebiliyorsun.
Ha evet.
Böyle bir olay da var.
Evet.
Ben yaptım mesela.
Ben vallahi öyle eğlencesi çıkmaz diye hiç uğraşmadım. Dümdüz gittim.
Bence öyle daha eğlenceli. De neyse. Kısa ve güzel.
Vallahi yok. Vallahi olmuyor.
Aa yeter ya.
Olmuyor.
Oyunum bozuldu ama.
Bence de yeter ya. Yani ikide bir ölüyorum şurada. Şimdi hızım hızlanacak, tekte atlayacağım ama o kadar beklemek istemiyorum ben. Sizi bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Vallahi çok çok sinir bozucu ya.
Valla sizi
Ben de sizi bekletmek istemezdim ama lanet olası bir VPN yüzünden ismini vermek istemedim bir VPN.
en başa attı. O kadar yanlış yaptım ki.
Neyse.
O kadar sinir bozucuydu ki ora.
<laughs>
<laughs> Yani o kadar. Burayı Serhan geçemediği için tekte atlamıştı.
Yeter ya.
Çok bot o. O yüzden yani onu takmayın, tamam mı?
Evet. Tekrar atlamamış biriyim.
Yalnız bu London'u ben
Kanka orayı tekrar atlamadım. Buna bir daha noob dersen var ya.
noob. Neyse. Onu boş verelim. Bu arada videolarımızı beğenmiyorsanız geçebilirsiniz. Yani sizi burada zorla izletmiyoruz. Tam videoyu beğenmeyebilirsiniz.
Yani izlesin istemeyen izlemesin.
Videoyu beğenmeyebilirsiniz ama lütfen dislike atmayın.
Yani izlemiyorsanız ne yapayım? Üzülemem.
Lütfen dislike atmayın. Yani videoyu beğenmiyorsanız da.
Dislike atmayın geçin ya.
Evet ya.
Geçin kardeşim benim.
Dislike atınca her türlü şey yapmış oluyor.
Yapacağınız tek şey ekranı küçültüp abone olduysanız abonelikten çıkıp bu kanala bir daha girmemeyi not bile alabilirsiniz yani.
Ama bence yani sevmezseniz bir bekleyin. Sonraki videoyu da sevmezseniz öyle çıkın. Çünkü bir video kötü olabilir yani sizin zevkinize uymayabilir. Belki ikinci video uyacak. Yani o yüzden bence bırakmayın. Yani bu da bir şey olsun. Yani tavsiye gibi bir şey. Biraz şuradan gidelim.
Arkadaşlar şu an oyuna giremiyorum. Başlan tuşuna basıyorum. Oyunun başındaki sürekli basmaya devam ediyorum. Kendime reset falan atıyorum.
Beni de başa atıyor.
Olmuyor, nedenini açıklar mısınız? Biliyorsanız yorumlarda.
Evet.
Biliyorsanız yorumlarda.
Aha geçmişim. Arkadaşlar ben biraz ya noob muyum bilmiyorum. Bu arada benim hakkımda bazı şeyler öğrenmek isteyenler, kim olduğumu öğrenmek isteyenler önceki videoma bakabilir. Yani ilk uzun videoma, Roblox videoma. O videoda kendimi falan anlattım. Haberiniz olsun yani. O videoyu da izlemeyi bence unutmayın. Neyse şöyle hop hop. Şu o bir ya bitirmek istiyorum aslında ama yani bitirebilecek miyim emin değilim.
Zaten video 9 dakika olmuş. Yani çok da hani uzatmak istemiyorum. Belki iki videoya böleriz. Yani bölüm 1, bölüm 2 diye. Ama yani size kalmış o. Ama yani ben galiba öyle yapacağım. Çünkü yani
Ama bence bu, bu videoyu tam olarak uzun yapalım. Ondan sonra arkadaşlara beğendiyse devam edin yazsınlar. Eğer beğenmedilerse parça parça yapın yazsınlar. Daha mantıklı değil mi?
aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Aha, en sinir bozucu bölüme geldim. Tekte. Neyse. Hop hop of of of, yandık yandık yandık. Hop şöyle gidelim bir. Yani gidebilirsek tabii ki. Arkadaşlar gidilmiyor, yardım edin. Nasıl geçeceğiz burayı? Şuradan mı geçmeyi denesek acaba tekrardan?
Arkadaşlar hepinizden özür dilemekteyim. Girilmiyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Orada yakında prodüksiyon yapacağız falan yani. Hani yakında videolar patlayacak patlayacak. O yüzden şimdiden bu kanalda yerinizi alın. Sonra üzülürsünüz. Ben bu kanalı önceden görmüştüm de abone olmadım diye. Şimdi ilk 250 abonemden biri olursanız ileride çok büyürse kanal çok iyi hayallerim var yani benim. Belki hayal olarak kalırlar, belki de gerçeğe dönüşürler. O da belli değil yani. Evet.
Sizin desteğinize abla.
Sizin bu arada hepsi sizin desteğiniz gerçekten de. Siz destek verin, biz yapalım. Öyle yani. Siz destek verin, biz yapalım. Değil mi?
Oyuna, evet. Oyuna girebildim. Sonunda oyunun başındayım. Çok yavaşım.
Sonunda başarabilmişsin.
Biraz bekleyip oyunu bitirme gibi bir planım var.
Ha, bakalım kim daha önce bitirecek. Sen bir anda hızlanıp atlayacak mısın yoksa ben bir anda şey mi yapacağım yani, ben mi kazanacağım acaba? Hadi bakalım.
Bence sen. Ama ben çok hızlı yükseldiğim için ben de olabilirim.
Ama emin değilim. Senin hızın çok hızlı şey oluyor ama öyle bir şey de var yani.
Şerefsiz.
Mesela şimdiden normal hıza ulaştım ve geçtim.
Oha. Ben o kadar olmuyor benimki. <laughs> Benimki. Benim hızım yok. Ben galiba hızlı değilim. Ben ne demeye çalışıyorsunuz? Of tamam, geçtim burayı da arkadaşlar. Şimdi Huhu! Kolay ya bundan sonrası. Bu arada beni klavye sesinden ve Serhan'ın sesinden duyun diye biraz yüksek sesle konuşmaya başladım. Haberiniz olsun. Woohoo! Buraya da atladık. Buraya da geçtik. Geçtik evet.
Bunu fark ettim.
Bir.
Bunu fark etmemiştim. Şu an fark ediyorum. Normalde böyle konuşmuyor arkadaşlar.
Tamam. Evet, normalde siz olmadığınız için daha alçak sesle konuşuyorum ki yani çünkü sadece Serhan duyuyor ama sizin de duymanız için şu an daha yüksek sesle konuşuyorum. Neyse. Haydi bakalım.
Yani biz size o kadar değer veriyoruz. Abone olup like neyse.
Harbi bu arada abone olup like atsınlar. Değil mi? Yanlış mı diyorum?
Yani abone bir aboneye bir like'ı bize çok görüyorsunuz ya.
Çok görmeyin. Yani. Abi.
Gerçekten çok üzülüyoruz burada emek verdiğimiz için.
Evet. Şimdi ben buradan çıkacağım. Gideceğim. Thumbnail yapacağım sizin için. Küçük resim yapacağım. Ondan sonra videoyu koyacağım. Videonun başlığı, açıklaması derken. Oho! Daha çok işi var. Ama siz bir like bile, bir aboneyi bile çok görüyorsunuz yani. Yani. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Daha çocuk aha. Ha bir de videonun açıklamasını yazacak nasıl bir video olduğunu. Belki size link koyacak oraya. O linki bulmaya uğraşacak.
Koyabilirim ya. Oyun linki gerçekten bulmaya uğraşacağım. Oyun linkini koyacağım. Zaten ya bundan sonra zaten
Nereden girdiğimizi, nereden girdiğimizi
her oyunun linkini koyacağım. Ama VPN'i vermek istemiyorum çünkü hani sıkıntılar çıkabilir. Hani o yüzden VPN'in ismini falan geçirmiyoruz. Biz de tam kuralları falan bilmediğimiz için riskli olan hiçbir şeye girmiyoruz. Değil mi? Yani o yüzden
kuralları öğrendikten sonra size o VPN'leri belki tam şey veremiyorum.
yani suç değilse, suç falan değilse biz vereceğiz.
Belki verebiliriz. Ama belki.
İstediğinizi vereceğiz. Tamam. Siz sadece söylemeniz yeterli olacak. Oyunu zaten açıklamaya koyacağım. Sıkıntı etmeyin. Yani sıkıntı yok.
Neyse.
Yani merak etmeyin arkadaşlar. Biz kurallara uymaya çalışıyoruz ki telif yemeyelim.
Arkadaşlar bu arada video biraz fazla uzun olmuş yani. Artık kapatalım mı diye düşünmeye başladım.
Kaç dakika olmuş?
Şu an 16 dakika. Bir de ben daha çok yeni olduğum için edit yapmayı falan bilmiyorum. Kesemeyeceğim yani. Direkt 16 dakika olarak yayınlamak zorunda kalacağım.
Ne güzel.
Yani 16 dakika biraz fazla değil mi?
Değil. 19 dakika fazla falan değil.
Neyse.
Video eğlenceliyse o video 20 dakika bile olabilir.
Ben bitirdim. Ben bitirdim. Sen neredesin? Bekle bakacağım sana. Nerede olduğunu görmeye çalışacağım. Yani 11. bölümdeysen şuradasındır. Oraya en yakın şuradan gidebilirim. Neyse ya artık kaydı kapatalım mı diye düşünüyorum ama. Bence artık kaydı kapatalım.
Niye?
Kapatalım. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada şeye gel, şeye gel. Serhan şeye gel. Şu
Evet, başla.
ya başlangıcın oralara gel böyle gelebileceğin en yakın yere gel. Başlangıca yakın.
Geliyorum. Direkt başlangıca geliyorum hatta yani o kadar çok hızlı bir şekilde direkt başlangıca.
Ben o kadar gelemiyorum <laughs> maalesef.
Gel gel, benim geçemediğim tekte atladığım yere gelsene.
Ha o köprü.
Oranın sonuna. Aynen, ince köprünün sonunda buluşalım.
O köprünün sonu.
Hatta onun bir önceki levelinde buluşursak daha iyi olabilir çünkü ben ölüyorum da.
Tamam
Orayı maalesef yapamıyorum arkadaşlar.
O biraz yani bot arkadaşlar. <laughs>
Bana bir daha bot dersen var ya seni var ya.
Neyse ayrı bitirelim videoyu. Ben gelemiyorum. Neyse videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.